Sevgili dostlar merhaba, ben Şebnem Ekşib. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir haftadayız. Yeni bir haftayı birlikte kucaklayacağız ve size mümkün olduğu kadar gökyüzünün bu haftaya olan yansımalarını, genel etkileri anlattığım bu videoda aktarmaya çalışacağım her hafta olduğu gibi. Ve artık Şubat'a geçtik. Yılın ilk ayını da bitirdik, tamamladık. 30 Ocak 5 Şubat arası bakalım gökyüzü neye göre, Vedik astroloji ve sideral zodyağa göre bize ne fısıldayacak, ne anlatacak. Ama öncelikle biliyorsunuz bu genel etkilerin aktarımını yaptığım videolara çok önem veriyorum. Lütfen eğer ilk kez şu anda beni izliyorsanız, denk geldiyseniz abone olmayı unutmayın ve aynı zamanda başkalarıyla da paylaşmayı lütfen unutmayın. Çünkü genel etkileri bu şekilde rengiyle, taşıyla, remedisiyle, haftanın tek tek günleriyle neye nasıl dikkat edeceğinizi hepimiz için aktardığım bu video aslında başka bir benzeri yok. Türkiye'de de tek. Bu anlamda biraz hani bilginin paylaşılması, bilginin çoğalması, bilgiye saygı adına abone olunması son derece önemli. Küçük bir hatırlatma yaparak yine girmiş olayım videoya ve bu haftanın özelliği ne? Etkilerin en önemli noktası bizim için ne? Buradan bir başlayalım. Neptün yavaş yavaş balığa doğru gidiyor. Kovanın 29 derecesinde sideral zodyağa göre bir kere daha üstünde durmuş olayım. Yani yıldızıl sisteme, yıldızların sistemine göre bununla ilgili fırsat bulabilirsem bu aradaki farkı zaman zaman anlatıyorum. Aslında her sene bununla ilgili anlattığım bir video var ama tekrarlayayım. Yeniden size bu iki sistem arasındaki farkı aktaracağım bir video yapayım. Ve bu yıldızıl sisteme göre Neptün astronomik olarak balığa geçiyor. Bu bir çağın başlangıcı. Bu ilahi sistemin, bu bütün bakış açılarımızın, aydınlanma döngülerimizin aslında başka bir forma geçişinin çok önemli işaretlerinden bir tanesi. Özel bir enerji çok aktif olacak. Daha henüz değil, biraz daha vakti var ama artık o son noktaya doğru, geçişe doğru gidiyor ve çok uzun bir süre 15-16 yıl 2031'lere kadar balıkta kalacak ve dünya yepyeni bir döngüyü aslında bu süreçle birlikte deneyimleyecek. İşte bu hafta biraz daha bu etkinin vurgusunun aktif olduğu bir enerjiyi yaşamaya başlayacağız. Satürn de yine Vedik astroloji ve sideral zodyağa göre, gerçek gökyüzü değerlerine göre Kova'da derecesini düzeltti. Artık bir dereceye ulaşmış olduğu bu son derece önemli. Çünkü gezegenler bu geçiş sırasında o zorlu derecelerde enerjilerini de çok sıkıntılı veriyorlar. Bu anlamda özellikle yükselen kovalar için bu etki önemli.
Dolunay döngüsüne gidiyoruz. Bu hafta çok önemli bir dolunay var. Ne zaman? 5 Şubat'ta ve etkisini 3 Şubat'la birlikte, 2 hatta 2 Şubat'la birlikte yaşamaya başlayacağız. Bu hafta aslında bütünüyle ayın hızlı bir biçimde büyüdüğü ne anlama geliyor? 10 gün önce başlayan birçok olayın, birçok durumun ortaya çıktığı, enerjinin büyüdüğü bir etkiye doğru gidiyoruz. Her şeyin açığa çıktığı, başlayanların olgunlaştığı, bir meselenin, bir durumun, bir sonuç almaya çalıştığınız bir hikayenin, bir adımınızın olgunlaştığı bir sonuca doğru gidiyoruz. Hasat alma zamanıdır aynı zamanda dolunay. Bir başlayan bir şeyin sonucunun gelmesidir ve gizli olanlar, açığa çıkması gerekenler, bizim görmemiz gerekenler, hayatın bize sunduğu projeksiyonlarda bir şeyin aydınlanması gerekiyorsa işte bunları da daha net şekilde göreceğimiz etkilere neden olur. Ve Türkiye'nin önemli bir noktasında gerçekleşecek. Bu pazar günü tamamlanacak. Yani 5 Şubat, bu pazar dediğim 5 Şubat, önümüzdeki tamamlanan haftanın pazarı 5 Şubat günü tamamlanacak. Çok önemli bir yıldızı aktive edecek. Aslında iki yıldızı aktive edecek. Aşleşa yıldızının 22 derecesinde, 22 üstatlık derecesidir. Bir şeyin olgunlaşma derecesidir aynı zamanda. Bir şeyin tamamlanma, formunu olgunlaştırması ve hani büyümesi, hiçbir şeyin büyümesi bitmiyor aslında, sonsuza kadar o büyüme devam ediyor ama 22 bu anlamda üstatlık derecesi diye de geçer. Dolayısıyla özellikle ruhsal alemde, spiritüel alemde, dünyevi alemde olgunlaşıp tamamlanması gereken noktaları bu dolunay daha hızlı bir şekilde aktive edecek. Güneş tarafındaysa tam karşısında Şaravana yıldızında. Bu yıldızlar çok önemli. Yıldızlar gezegenler kadar önemlidir. Bizim üstümüzde çok büyük etkileri vardır. Dolayısıyla bunları zaman zaman canlı yayınlarımda, Instagram canlı yayınlarımda da özellikle belirtiyorum. Eğer Instagram'da beni takip etmiyorsanız lütfen takip edin. Orada da yine paylaşımlar açısından farklı bilgileri aktarmaya özellikle canlı yayınlarda çabalıyorum. Şaravana yıldızında olacak Güneş de tam karşısında. Yani iki yıldız Aşleşa ve Şaravana. Vedik astrolojisine göre de Yengeç ve Oğlak aksı ama özellikle bu yıldızların enerjisi son derece güçlü bir biçimde vuku bulacak. Dolayısıyla ne etkiler veriyor? Ülkemizin 2-8 aksında bu enerji ortaya çıkıyor. Yani parasal konular, piyasalar, likidite dediğimiz piyasada nakit anlamında dönen parayı gösteren nokta, krediler, krizler, dönüşümlerle ilgili bir nokta. Bu iki alan çok aktif olacak. Piyasalar ve ekonomik anlamda dikkat etmek gerekiyor. Olaylara, Allah korusun bir takım saldırılara neden olabilecek enerjiler, yani toplumsal dalgalanmalara neden olabilecek maalesef enerjileri de aktive etme potansiyeli var Dolunay'ın. O yüzden ne yapacağız? Birlik bilincinde Sakin ve biraz daha hani daha esnek ve sakin ve izleme modunda olmamız gerekiyor. Şimdi toplumsal gerginlikler ve özellikle spekülatif haberler açısından çok büyük riskler var. Bu anlamda dikkatli olmak lazım. Her habere kulak asmayın. Emniyetli bulmadığınız bir haberle hareket etmeyin. Gerek bireysel hayatınızda birinin size söylediği bir şey, fısıldadığı bir şey, dedikodu çarkının, fısıltı gazetesinin fazla hızlı çalışacağı bir etkiyi de ortaya koyuyor. Konuşmalar yoğun olacak. Gündem, ülke gündemi genel olarak yoğun olacak gibi görünüyor. Aynı zamanda güçlü bir rekabet ve mücadele enerjisi de açığa çıkmış olacak. Riskler barındırıyor bu anlamda. Daha sakin ve dediğim gibi izleme modunda ilerlemek son derece önemli. Bireysel hayatlarımızda ayın tarafında bulunan yıldız, dolunay sırasında aktif olacak ayın tarafında bulunan yıldız şüphe ve endişe, korku gibi etkileri fazlasıyla bu frekansları arttırma potansiyelindedir. Bu noktada dikkat etmemiz gerekiyor. Özellikle korkuların artması, sürekli bir endişe modunda kalmakla ilgili duygusal iniş çıkışlar çok vurgulu olacak. Şüphe ettiğiniz, ama şöyle bir tarafı da var, şüphe ettiğiniz, içsel olarak şüphelendiğiniz, emin olmadığınız, hani böyle sezgileriniz bağırır bazen, elinizde fazla bir kanıt da yoktur ama bilirsiniz bir şey var bunda, hani sanki benden gizlenen, tam ortaya çıkarılmamış, açığa çıkmamış bir şey var diye. İşte orada emin olacağınız, çat diye böyle önünüze düşer ve görürsünüz, hah ben boşuna bunu hissetmemişim dersiniz. İşte bu tip durumları fazlasıyla yaşama potansiyelinizin yüksek olduğu etkiler var. Bu da gerçeklerin ortaya çıkmasıyla ilgili son derece vurgulu bir enerjiyi açığa çıkartıyor. Bu dolunayla birlikte etkisi ne zaman başlayacak? Perşembeden itibaren gün be gün, perşembe, cuma, cumartesi, pazar, bunlar hep dolunay enerjisi içinde olacağımız etkiler. Remediler bölümünde nasıl karşılamamız lazım, nelere dikkat etmemiz lazım uzun uzun anlatmaya çalışacağım zaten. Önemli bir şey var. Sevdiğinizi biliyorum. Pazartesi günü saç ritüeli, beni takip edenler biliyorlar. Yeni takibe başlayanlar ya da bu videoya ilk kez denk gelenler için söylüyorum. Açıklamalar bölümüne benim bir saç ritüeli videom var. Önemlidir, çok eski, kadim bir bilgidir. Onun linkini bırakacağım. O ritüeli mutlaka bir, o ritüel videomu mutlaka bir izleyin. Dolayısıyla da hani orada ne anlatmaya çalıştığımı daha iyi anlayacaksınız. İşte düzenli takipçiler biliyorlar, bu saç ritüeli için belli dönemler aktif olabiliyor ancak. Bu hafta pazartesi günü saç sadece ritüel değil, yaptıysanız daha önce bu ritüelimi zaten yaptım diyorsanız, saç kesimiyle ilgili bir planınız varsa, bebeğinizin ilk kez saçı kesilecekse ya da Çocuklarınızın saçını kestirmeniz gerekiyorsa kadim bilgilerde bunlar önemsenir ve her zaman yapılmaz. İşte bunun için çok uygun zamanlar var. Her türlü saç kesimi, çocuklarınızın saçını kesimi, bebeğinizin ilk saçını kesimi adına pazartesi gününün enerjileri çok aktif. Bunu çok rahatlıkla başlatabilirsiniz. Bu hafta başlatmak ve ortaya çıkmak, tanıtım, herhangi bir konuda lansman, tanıtım, bir şeyin tanıtılması sosyal medyanızda, işinizde, bir toplantıda, bir seminerle bir tanıtım ürününün ortaya çıkartılması adına Dolunay'a da gidiyoruz. Çok güzel destekli etkiler var. Eğer böyle bir planınız varsa bu hafta çok rahatlıkla haftanın enerjilerini kullanabilirsiniz. Şimdi ay özellikle salı gününden itibaren Boğa'da olacak. Hatta bakayım, pardon, pazartesi, özür dilerim. Pazartesinden itibaren ay Boğa'da olacak ve bilhassa hafta ortasına kadar ay Boğa enerjisi sideral zodyak Vedik astrolojisine göre çok vurgulu. Bu şu anlama geliyor. İştaha dikkat. Dolunayda büyüyor. Biraz korku ve gerginliklerin, fazla şüphelerin, iç gerginliklerin, iç endişelerinde fazlasıyla aktif olduğu, biraz buraları hani nefsimizle bu anlamdaki kavgalarımızın da yüksek olduğu bir etki de vuku olacak. Ve beden böyle durumlarda yiyerek, yani kendini güçlü hissetmek istediği için bir korumaya da geçebiliyor. Velhasıl iştaha bu hafta dikkat etmemiz lazım. Ne yapacağız? Mümkün olduğu kadar karbonhidratlı ve şekerli yiyeceklerden uzak durmaya çalışacağız. Bunlar size yağ ve yol olarak geri dönme potansiyelinde hızlı bir şekilde beden yağ dönüştürme, yani aldığınız yiyeceklere dikkat etmezseniz oradaki yiyecekleri yağ dönüştürme potansiyeli taşıyor ayın bu kontağı sırasında. Yiyeceklerle, içeceklerle sınavınız olmasın. Kalorili, aşırı gereksiz içecekler de çok. İçinde kremaların bulunduğu o böyle kremalı kahveler, şunlar bunlar, şekerli, işte yok bir takım aromatik tatların bulunduğu, onların hepsinden uzak durun. Onların kalorisi çok yüksektir. Diyet uzmanları bunları bilir ve anlatırlar aslında sıklıkla. Buraya biraz dikkat edin. İçeceklerinize kalorili, gereksiz, vücudunuza hiçbir faydası olmayan yiyecek, içecek tüketmeyin. Hamur tatlılarından uzak durun. Daha doğal, daha hani doğadan gelen, canınız şekerli bir şey istediğinde bu tip tatlılara dönmeye çalışın. Eğer bunu yapabilirseniz de beden bu anlamda çok yüksek bir metabolizmada çalışacağı için dolunaya giderken çok faydasını görüp diyet benzeri ya da hızlı yağ yakmaya, kilo vermeye de yatkın olabilirsiniz. Ödem de toplar vücut yalnız. Şişkinlik olur ve ödem toplar. Bu yüzden ödeme neden olabilecek yiyeceklerden, içeceklerden uzak durun ve biraz bol su tüketin. Ama bunun fazlasının da özellikle atılması adına da işte ne bileyim ada çayı ve benzer böyle çaylarınızı, detoks çaylarınıza da dikkat edin. Bu hafta ilişkilerde Venüs'ün Satabişa kontağı var. Venüs şu anki yolculuğunda Satabişa dediğim, çok önemsediğim, sık sık size bahsettiğim bir yıldızla buluşacak.
Sözlerimize, ilişkilerle ilgili konuşmalarda, sözlerde bir takım sıkıntılar olduğu gibi buradaki asıl mesele şu: Venüs Satabişa kontağında karşı tarafın, sizin partnerinizin, karşı tarafın, özellikle ilişkiler, aşkta her vaadine inanmayın. İnanmak istediğinizi biraz meyil etme, nasıl görmek istiyorsanız bir durumu, bir meseleyi öyle görme eğilimi verir. Uyanık olmanız gerekiyor. Özellikle ilişkilerde hani biraz daha o duyargalarınızı açıp arkasında size söylenen, vaat edilen herhangi bir şeyi hani ayaklarınızı yere sağlam basarak ilerlemek gerekiyor. Bu bir. Duygusal olarak fazla yükselebilirsiniz. Fazla duygusal davranma eğilimi var. Gerçekte hani bazen aşk gelir, duygular gelir, insanın böyle bir gözü kör olur ya, görmez, hani görmesi gerekenler. İşte orada dikkatli olmak gerekiyor. Neptün'ün derecesi de sıkıntılı biraz çünkü. Diğer bir nokta da eğer hayatınızda düzgün bir ilişki istiyorsanız, ilişkiyle ilgili bu yaşamda bir takım beklentileriniz, niyetleriniz, dualarınız, istekleriniz varsa bu hafta özellikle hafta ortasına kadar olan döngüde bir daha bir kontrol ediyorum. Evet, hafta boyunca, bütün hafta boyunca ama özellikle haftanın böyle bir perşembeye kadar olan döneminde bilhassa bu kontağa Venüs'ün devam edecek. Ve Satabişa'nın en büyük özelliği sözlerinizi gerçekleştirmesidir size. Yani aşkla, ilişkiyle, duygusal beklentilerinizle ilgili ve hatta bolluk ve bereketle ilgili istediğiniz, arzu ettiğiniz, niyet ettiğiniz bir şeyi ritüel olarak, dilek olarak söylediğinizde, yaptığınızda bunun size geri dönmesi ihtimali yüksektir. Bu kapıların açık olduğu bir enerji var. Bunu buradan çok güzel faydalanmanızı ve doğru kullanmanızı yine özellikle tavsiye ederim. Yani ilişkiyle ilgili, aşkla ilgili, partnerinizle ilgili konuşmalarınıza, beklentilerinize, ağzınızdan çıkana dikkat edin. Bu hafta özellikle bunu da belirtmekte fayda var. Ve şimdi haftanın enerjilerinin gün bazında etkilerine bakalım ki gün gün nasıl organize edeceğiz, nelere dikkat etmemiz lazım. Pazartesi günü 5-30 Ocak, özür dilerim, pazartesi günü Ay Boğa'da Kritika Yıldızı'nda saç geçirme, saç ritüelinden videonun başında bahsetmiştim. Dünyevi konular adına son derece etkin bir gün. Ay Mars kavuşumu da var aynı zamanda. Ve Mars bugün de Antares'te olan kavuşumuna devam ediyor. Başarı getirir. Uğraştığınız, mücadele ettiğiniz bir konuyla ilgili size sonuç ve başarı getirir. Aynı zamanda Mars'la Güneş arasında çok destekli bir enerji var. Çok kuvvetli ve güzel bir, dengeli bir enerji var. Mücadele ettiğiniz her türlü konuda olumlu sonuç almanız, hızlı karar vermek, ortaya çıkmak adına ve iyi sonuçlar almak adına çok güzel enerjiler var. Toplantı, alım satım, finansal işler, bu konularda bir takım işleriniz, güçleriniz varsa pazartesi gününe güçlü etkilerle başlayacaksınız. Ama yavaş ilerlemesi gereken, böyle hani Biraz sabır gerektiren işleri ele almayın. O günün enerjisi ona uygun değil. Keskin bir etki var. O yüzden işte saç kesimi, kesmekle ilgili şeyler de destekli. Bir şeyi kesip atmak, hani net karar vermekle ilgili de güzel enerjiler var. Ama böyle yavaş ilerlemesi gereken mız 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 işler hiç desteklenmiyor. Bunu da bilmekte fayda var. 31 Ocak Salı gününe baktığımda Ay Rohini'de Boğa'da. Rohini çok kıymetli bir takım yıldızıdır. Finansal konular, bankalar, muhasebe işleri, finansla ilgili işleriniz, bunlarla ilgili adımlarınız çok destekli. Tarımla ilgili işleriniz varsa, hiçbir şey yoksa, hani evde bir çiçek bile ekseniz çok enerjiniz adına, evinizin belki başlangıçları, bolluğu, bereketi adına çok kıymetlidir. Her türlü ekim dikim işleri, tohum ekmeyin ama dolunaya gittiğimiz için. Böyle bir hani bir yeni çiçek alıp belki onunla uğraşıp çiçeklerinizin bakımıyla ilgili bir şeyler yapabilirsiniz. Tarımla ilgili bir takım işleriniz varsa burası destekli. Her türlü ekim dikim işleri, toplantı, iş bağlantıları, ticari konular, alım satımlar, her türlü başlangıç ve görüşmeler, yapmanız gereken bir takım görüşmeler adına çok destekli. Başlatmak istedikleriniz adına salı gününün enerjileri sizinle. Bugünü çok rahatlıkla bu anlamda kullanabilirsiniz. 1 Şubat, Şubat'a girdik. Çarşamba günü Ay Mrigaşira'da İkizler'de öğle saatlerinde İkizlere geçiyor. Şimdi bu saatlere dikkat etmek gerekiyor. Bugün çarşamba günü ya işlerinizi sabah 11'e kadar halledin ya da 14.30'dan sonra ele alın. 11 ile 14.30 arası rutine geçmeniz lazım. Önemli işleri ele almadan bugünün çarşamba günü etkilerini bu şekilde planlayın. Araştırma, pazarlama, satış ve tanıtımla ilgili işler destekli. Ne zaman? 14.30'dan sonra. Akademik konular destekli. Bununla ilgili işleriniz varsa destekli 14.30'dan sonra. Hızlı ve çabuk karar vereceğiniz veya yürüteceğiniz işler adına da yine çok destekli etkiler var. Ev değiştirme, hareket içeren her türlü iş de yine destekli. Bunu sabah saatlerinde de alabilirsiniz ama 11'e kadar. Demek ki bugünü sabır isteyen, gene yavaş ilerleyen, böyle hani minnoş minnoş gitmesi gereken işler için kullanmıyoruz. Şöyle biraz daha hızlı, çabuk ve aktif ve aktivite isteyen konular için çarşamba günün etkileri 11 ile 14.30 arası hariç çok destekli olacak. 2 Şubat Perşembe. Şimdi burada enteresan bir şey var Perşembe günü. Ay ikizlerde ve dolunay etkisi başladı. Ay büyüdü. Artık bayağı baktığınız zaman eğer açık bir havada gökyüzünde ayı kocaman görmeye başladık. Şimdi olaylar, durumlar, bir şey el alış şeklimiz de büyüyor. Bir taraftan orası da gelişiyor ve olgunlaşmaya ihtiyacı olan bir durum birdenbire kocaman bir hale geliyor. Gözümüzün önüne düşüyor. 10 gün önce başlayan işler netlik kazanacak. Diğer taraftan bugün ay Aridra'da. Bugün yeni bir başlangıç için uygun değil. Hazır dolunay geliyor. Bir temizlik yapın.
Fazla eşyalarınızı atın. Dolaplarınızı bir dengeleyin, düzeltin. İşte verilmesi gereken, ihtiyaç dışında olan tabak, çanak, kıyafet ne varsa bunları ihtiyacı olanlara verin. Mutlaka evden, elden çıkartın. Yani bir arının, şöyle bir rahatlayın, üstünüzdeki yükleri atın. Aynı zamanda gereksiz insanlardan, gereksiz kişilerden, dost geçinen o hani parazitlerden kurtulmak için de çok iyi bir enerji vardır. Birdenbire böyle bir etkileşim olursa, hayatınızdan birileri çıkarsa şaşırmayın. Bu aslında sürecin doğal etkisidir. Ama bunlar için de güzel her türlü arınma, kişiler, eşyalar, her türlü arınmak için çok güzel bir etki vardır. Ve arkasından hatta o arınmayı yaptıktan sonra şöyle bir duş alıp belki evinizi de şöyle bir sirkeli suyla temizleyip bir de kına yakmanızı özellikle ellerinize tavsiye ederim ki o enerji iyice bir dengelensin. Bu anlamda dolunaya da giderken şöyle bir ferahlamak için çok kıymetli. Çalışanlar için de yeni bir şey başlatmayın Perşembe günü. Bunun yerine tamamlamanız gereken evrağı tamamlayın, eksik bir dosyanızı tamamlayın, birikmiş bir işi düzeltin. Yani ne tamamlanması gerekiyorsa, belki tasnif etmeniz gereken bir şeyler var işte. Bunları çok rahatlıkla yapabilirsiniz. 3 Şubat Cuma günü Ay hala İkizler'de, Punarvasu'da uğurlu bir gün. Seyahat, sağlıkla ilgili işler, ev, araba alım satımı, çocuklarla ilgili halletmeniz gereken durumlar, herhangi bir konuyu yeniden başlatma. Bunların hepsi destekli. Bir şey olmamış, yarım kalmış. İstemişsiniz, bitirememişsiniz. Bunu yeniden ele almak için çok uygun bir etki var. Özellikle Cuma gününün enerjilerinde. Nelere dikkat edeceğiz? Adli konularda bugün herhangi bir şey başlatmayın Cuma günü. Parasal işlerde borç alacak, birine borç vermek vesaire, hani böyle resmi bir şey olmadan burada temkinli olmak gerekiyor. Sert aktiviteler, ters rekabet isteyen, mücadele isteyen bir şey için Cuma gününün enerjisi destekli değil. Cumartesiye baktığımda ay artık iyice dolunay enerjisi ve dolunaydan bir gün önce başlangıçlar için dikkat edeceğiz ama zaten hani iş günü değil. Yengeç'te Puşyami'de. Puşyami çok özel yıldızlardan biridir. Duygusal olarak bizi zorlayacak bu cumadan itibaren başlayan enerjiler aslında özellikle cumartesi. Fazla hassas, fazla duygusal, fazla bir şey kişiselleştirme eğiliminde olabiliriz veya karşı taraf böyle olabilir. Biraz bu alanlara dikkat edin ve lütfen herhangi bir şeyi kişiselleştirmeyin. İzleme moduna geçmeniz <clears throat> pardon ve sakin hareket etmeniz son derece önemli. Aile, ev, yuva, aile ile ilgili konulara eğilmek için, ailenize, evinize, yuvanıza vakit ayırmak için çok güzel etkiler var. Yemek yapabilirsiniz ve bolluk ve bereket için böyle güzel evinize yemek yapıp belki dostlarınızla, ailenizle, akrabalarınızla paylaşabilirsiniz. Hiçbir şey değilse irmik helvası yapın, paylaşın.
Bu etki çok kuvvetli cumartesi günü. Hazırda dolunaydan önce sosyalleşmek için yine çok uygun etkiler var. Sadece duygusal olarak hem partnerinizle hem dostlarınızla hem etrafınızla hem belki akrabalarınızla herhangi bir durumu tartışmayı lütfen büyütmemeye çalışın ki o güzel enerji çok daha farklı yaşama şansınız olsun. Karşı taraf bunu yaparsa da uymayın şeytana. 5 Şubat Pazar günü Ay Yengeç'te hala Aşleşa'da. Duygusal olarak çok fazla hassas ve gergin olabiliriz. Akşam saatleri 21 ile 21.30 arası, 21.30'a doğru dolunay tamamlanacak. Ruhsal konular, araştırma yapmak, sezgilerin yükselmesi, içsel enerjiler adına kalmak için çok uygun. Meditasyon ağır olandan bahsediyorum. Meditasyon yapmayın. Namazlarınızı kılabilirsiniz. Özel namazlarda dahil problem yok. Ama meditatif halde çok ağır bir şekilde kalmamak, özellikle toplu çalışmalardan uzak durmak, bakın bu seferki dolunayda daha da önemli. Lütfen buraya çok dikkat edin. Bireysel bütün çalışmalarınızı ne yapıyorsanız bunu çok rahatlıkla bireysel yapın. Pazar günü akşam 21.30'a kadar da şifa çalışması yapmayın. Çünkü enerjiler çok dengesiz olacak. Ondan sonra sıkıntı yok. İstediğiniz gibi çalışabilirsiniz. Geldik remedilere. Bu haftanın enerjilerinin remedilerine nasıl toplayacağız? Bu haftanın bu etkilerini, özellikle dolunay enerjisini nasıl dengeleyeceğiz? Öncelikle başta bahsetmiştim. Pazartesi günü önemli. Saç ritüeli yapmak için hazırda dolunaya gidiyoruz. Yapmayanlarınız varsa lütfen yapın. Çok eski bir bilgidir. Benim çıkarttığım bir şey değil. Ben sadece ritüellerde özellikle eski bilgileri yeniden hatırlanmasına destek vermeye çalışıyorum. Pazartesi günü saç ritüeli açıklamalar bölümünde linki var. Bunu ihmal etmeyin. Yapmadıysanız daha önce mutlaka yapın. Yapanlar da eski saçlarının üzerine tekrar keselerin içine bunu hani ekleyebilirler. Eski saçları atmıyoruz, herhangi bir şey yapmıyoruz. Onlar da duruyor. Bebeğinizin ilk saç kesimi için pazartesi uygun, bunu belirtmiştim. Bu alanlar için pazartesi günü ya da sizin kendi bir saçınızla ilgili bir planınız varsa kesim yapmak istiyorsanız son derece uygun. Kına için Perşembe Ay Aridra'dan geçerken fazlalıklardan kurtulup evinizi, bedeninizi, ruhunuzu arındırıp üstüne de mekanınızı temizledikten sonra özellikle sirkeyle tuzlarınızı yerlerine yerleştirdikten sonra ve belki biraz işte kaya tuzuyla böyle bir hani ufak bir duş aldıktan sonra arınmak niyetiyle çok rahatlıkla kınanızı yakabilirsiniz. Özellikle tavsiye ediyorum, bu enerjinin freshlenmesi, dengelenmesi adına çok faydasını bulacağınızı düşünüyorum. Yine pazartesi günü 30 Ocak'ta Venüs Fomalhaut'la kavuşacak. Bolluk, bereket ve aşk için ve aynı zamanda Satabişa bölgesinde olacak. Bolluk, bereket ve aşk için, niyet ve dilekler için pazartesi günü ve gecesi çok uygun. Orayı da iyi değerlendirin.
Yani özel bir şey yapmanıza gerek yok. Özellikle işte 8 mesela bolluk sayısıdır. 2 bolluk sayısıdır. 2 mum yakabilirsiniz ya da arzu ediyorsanız 8 mum yakabilirsiniz. Yazabilirsiniz. Bir gün dolunaydan sonra da yazdıktan sonra bolluk, bereket ya da aşk ritüelinizi ne istiyorsanız yazıp aşk ritüelini de kalp içine alabilirsiniz. Bolluk, bereket için yazdığınız yuvarlak içine alabilirsiniz. Duanızı okuduktan sonra o kağıdınızı saklayın. Niyetlerinizi yapın, biraz buna odaklanarak. Dolunaydan sonra pazar günü tamamlanacak dolunay. Pazar günü akşam 21.30'dan sonra veya pazartesi günü de yakıp saçı yakmak. Yani rüzgara küllerini şöyle bir savuruyoruz. Bunu da çok rahatlıkla yapabilirsiniz. Ne zaman? Özellikle pazartesi akşam ve pazartesi günü bu bahsettiğim ritüeller için uygun. Haftanın ikinci yarısı dolunay etkisi nedeniyle özellikle hafta sonu duygusal olarak dikkatli olacağız, sakin olacağız. Zihinsel gerginlikler, duygusal gerginlikler için daha sakin ve bizi sakinleştirecek yiyecek, içeceklere önem vereceğiz. Dengeleyici ortamlarda bulunmak çok önemli. Taşlar. Tüm bunlara bize destek olan taşlar neler? Ay taşı bu hafta çok iyi gelir. Geçen hafta da vermiştim. Bu hafta da çok iyi gelir. Dolunay etkisi var. O yüzden eğer varsa elinizde mutlaka ay taşının üstünüzde bulundurun. Pembe kuvars. Gene tavsiye edeceğim taşlar arasında zebercet, periyot diye de geçer. Bu hafta yine çok iyi gelecek taşlar arasında ve turkuaz. Bunlardan birini veya belki varsa hepsini sırayla takabilirsiniz. Renkler gümüş rengi, su yeşili, nane renkleri ve turkuaz tonlarını özellikle tavsiye ederim. Kokulardan da lotus, yasemin veya nane, özellikle nane frekansı yüksektir. Mutlaka buhurdanlıklarınızda, şu anda hatta sizle konuşurken ben de buhurdanlığımda yakıyorum. Lotus, yasemin ve nane, hiçbir şey bulamazsanız naneyi de yine tavsiye ediyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Çok güzel bir hafta olsun. Dolunay muhteşem tamamlamalar getirsin hayatınıza. Güzellikler sizinle olsun. Kolaylıkla, sağlıkla, sağlıcakla, afiyetle tamamlayalım tüm bu süreçlerimizi inşallah. Yarınki burçlar videosunda görüşmek üzere. Tüm bu etkilerin burçlara olan yansımalarında sevgiyle kalın, sevgilerimi iletiyorum.